Merhaba arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizinle beraber M E B'in Mart ayı için yayımladığı örnek İngilizce sorularını çözeceğiz hep beraber. Toplamda bildiğiniz gibi beş tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Birinci soru: Check the information below. Aşağıdaki bilgiyi kontrol et and answer the question. Ve soruya ona göre cevap ver. Soru kökümüzde which of the following, aşağıdakilerden hangisi is correct, doğrudur. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur? Bilgimiz neyle alakalıymış? We conducted a survey. Bir anket yaptık diyor. About the music preferences. Müzik tercihleriyle ilgili kimlerin? Of a hundred boys and a hundred girls in our school. Okulumuzdaki yüz kız ve yüz erkek öğrenciyle ilgili müzik tercihleriyle ilgili bir anket yürüttük diyor. And here are the results. Ve aşağıda sonuçları var. Mavi kısım erkekler, kırmızı kısımda kızlar. Burada da müzik türleri ve oranları var. Yüzdelik oranları. Hemen şıklarımızı okuyup değerlendirelim. Girls listen to jazz and folk music. Kızlar caz ve folk müziğini more than boys do. Erkeklerin dinlediğinden daha çok dinliyor. Bakıyoruz, kızlarda halk müzik yüzde on beş, caz yüzde on. Erkeklerde yüzde on beş, caz yüzde on beş, hatta caz daha fazla. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. Kızlar daha çok dinlemiyor. A'yı eledik. B'ye bakıyoruz. More than half of the girls. Kızların yarısından fazlası prefer, tercih eder listening to pop music. Pop müzik dinlemeyi tercih eder. Bakıyorum yüzde elli beşe pop müzik. Yarısından fazla mı? Evet. Net bir bilgi. Dolayısıyla doğru cevaba ulaşmış olduk. B bizim doğru cevabımız olacak. B'yi işaretledik. Ancak öbürlerinin de neden olamadığını okuyup görelim. Rap music is the most popular kind of music for both groups. Rap müzik diyor her iki grup için en popüler müzik türüdür diyor. Rap yüzde yirmi, hayır, en popüler pop. Ee, kızlarda da rap yüzde on beş yine en popüler pop. Dolayısıyla C de yanlış bir bilgi. D'ye bakıyoruz son olarak. Both boys and girls. Hem kızlar hem erkekler like classical music at the same rate. Aynı oranda klasik müziği severler. Erkekler yüzde on, kızlar yüzde beş. Dolayısıyla bu da yanlış bir bilgi. Evet, dediğimiz gibi B bizim doğru cevabımız olacak. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
İkinci soruda read the conversation about the lunch menu. Öğle yemeği menüsüyle ilgili diyaloğu oku and answer the question ve soruya cevap ver diyor. Hemen soru kökümüze bakalım. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi completes the conversation above? Yukarıdaki diyaloğu tamamlar. Diyalogtaki şu boşluğu tamamlamamızı istiyor. Şimdi burada bir lunch menu for our students var. Bir öğle yemeği menüsü var. E, gün gün öğle yemeği menüsü verilmiş burada. Hemen diyalogumuzu okuyalım. Did you see the lunch menu for this week, Tom? E, Tom diyor, sen bu hafta için öğle yemeği menüsünü gördün mü? Yes, I think I'm going to prepare my meal at home. Evet diyor, ben e, öğle yemeğimi evde hazırlayacağım diyor. And bring it to school ve okula getireceğim. On blah blah blah. Hangi günler? Şimdi bunun için devamını okumamız gerekiyor. Why demiş Lily. Neden? I really love meat. Ben eti gerçekten çok severim. But I dislike eating vegetables. Ancak sebze yemeyi sevmem diyor. Dolayısıyla eti sevdiği için et olduğu günlerde yemeğini getirmeyecek, sebze olduğu günlerde getirecek. Bundan o sonuca varabiliriz. Hemen Monday'e bakıyoruz. Baked fish. Fırınlanmış balık. Bu et var, bunu eliyoruz. Tuesday'e bakıyoruz. Grilled chicken. ızgara tavuk. Bunu da eliyoruz. Wednesday'e bakıyoruz. Fried carrots with rice. Pirinçle beraber diyor, pilavla beraber e, kızartılmış havuçlar. Dolayısıyla bu bir sebze yemeği olduğu için Wednesday bizim ilk seçeneğimiz olacak. Thursday, Perşembe günü ne varmış? Steak, biftek. Dolayısıyla et olduğu için Perşembeyi de eledim. Cuma'ya bakıyorum. Friday, pasta with tomato sauce. Domates sosuyla makarna. Dolayısıyla burada da et olmadığı için bizim cevabımız Wednesday ve Friday olacak. Şıklara baktığımızda C şıkkını hemen Wednesday ve Friday'i işaretliyorum. Doğru cevap C şıkkı. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Read the text, metni okuyun and answer the question ve soruya ona göre cevap verin. Whose message, kimin mesajı does not reflect, yansıtmıyor his or her excuse correctly. Mazeretini doğru bir şekilde yansıtmıyor. Yukarıda Tim, Emily, Richard ve Helen'la ilgili durumlar var. Aşağıda da onların mazeretleri var. Hangisinin mazereti durumuyla uyuşmuyor onu bulacağız. Ne diyor? Tim, Richard, Emily and Helen want to leave a message. Bir mesaj bırakmak istiyorlar. For the people they are trying to reach. Ulaşmak istedikleri insanlara bir mesaj bırakmak istiyorlar. And they have different excuses. Ve farklı mazeretleri var. Tim'in mazeret durumunu okuyup mazeretiyle eşleştirelim bakalım. I have lost my keys. Anahtarlarımı kaybettim. And called my mom. Ve annemi aradım. But she doesn't answer my call.
Ancak o benim telefonuma cevap vermedi. Bakıyoruz, Tim ne demiş burada? I am waiting for you to come home. Eve gelmeni bekliyorum. Because I cannot get in. Çünkü içeri giremiyorum. Evet, anahtarını kaybetmiş. Annesine bırakabileceği bir mesaj mı? Evet. Mazereti uyuyor. A'yı eledim. Richard'ın durumuna bakıyoruz. I am going to meet a friend for dinner. Akşam yemeği için bir arkadaşımla buluşacağım. But ancak I won't arrive on time. Zamanında varamayacağım. I can't reach him. Ona ulaşamıyorum. Richard ne demiş? Hey buddy. Merhaba kanka. There is too much traffic on the road. Yolda çok fazla trafik var. Sorry, I'll be a bit late. Evet, burada zamanında varamayacağını söylüyordu. Mazeret bu olabilir mi? Evet, çok trafik var. Biraz geç kalacağım. B de uyuyor. B'yi de eledim ve Emily'ye geçiyorum. I have an important exam. Önemli bir sınavım var. In English class today. İngilizce dersinde bugün önemli bir sınavım var. But ancak I don't feel well. İyi hissetmiyorum. I will leave a message for my teacher. Öğretmenime bir mesaj bırakacağım diyor. Kendini iyi hissetmiyor. Emily ne demiş burada? I have a cold. Soğuk aldım. Have a cold, soğuk almak biliyorsunuz. And feel bad. Ve kendimi kötü hissediyorum. I have to see a doctor. Doktora görünmeliyim. So I can't come to school today. Bu yüzden bugün okula gelemeyeceğim. Evet, burada kendini hissetmediğini söyledi. Dolayısıyla burada da Emily aynı şeyi söylüyor. Soğuk aldığını ve kendini hissetmediğini. Dolayısıyla mazereti ve durumu uyuyor. C'yi de eliyorum ve Helen'a bakıyorum. I will see my doctor. Doktoruma ziyaret edeceğim, göreceğim. But I am afraid. Ancak korkarım ki I will be late. Geç kalacağım. I have to call the hospital. Hastaneyi aramak and leave a message for him. Ee, ve doktoruma bir mesaj bırakmak zorundayım. Geç kalacağını söyleyecek. Bakalım Helen ne demiş? Hi, I have an appointment at the hospital. Merhaba demiş, benim hastanede bir randevum var. E zaten randevusu, hastane randevusu olduğunu hastane biliyordur. Dolayısıyla can you pick Lisa up from school? Lisa'yı okuldan alır mısın? Ee, burada bu mesajı hastaneye bırakamaz. Sadece hastaneye geç kalacağını söyleyecek. Dolayısıyla Helen'ın durumu mazeretiyle uyuşmuyor, mazeretini yansıtmıyor. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soruda yine metni okuyup soruya ona göre cevap vermemiz isteniyor. Soru kökümüzde according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which two students, hangi iki öğrenci are talking about the positive sides of the internet, İnternetin pozitif yönleriyle ilgili, yani olumlu yönleriyle ilgili konuşuyor. İnternetin olumlu yönlerini konuşan iki öğrenciyi bulacağız.
Mister Aslan, an English teacher, bir İngilizce öğretmeni olan Bay Aslan, creates a discussion topic, bir tartışma konusu oluşturuyor E B A üzerinde, and ask his students, ve öğrencilerinden şunu istiyor. To share their opinions, fikirlerini paylaşmalarını, about the internet. İnternetle ilgili fikirlerini paylaşmalarını istiyor. Here are some of his students' comments. Aşağıda bazı öğrencilerinin yorumları var. Bakalım Asya, Hakan, Umut ve Gülce yorumda bulunmuşlar. Biz olumlu olan yorumları bulacağız. Asya ne demiş? In my opinion, bana göre, benim fikrime göre, the internet improves our digital performances. İnternet bizim diyor, bizim dijital performansımızı improve, geliştirir, geliştirmek. And helps us, ve bize yardım eder, reach, ulaşmak, the information more effectively, ve bilgiye daha efektif, daha etkili bir şekilde ulaşmamızı sağlar. Dolayısıyla Asya internetle ilgili olumlu bir şey söylemiş. Cevabımız da Asya olacak. Hakan'la devam ediyoruz. Some teenagers, bazı gençler, sit in front of the screen. Ekran karşısında oturur and surf on the net for long hours. Ve uzun saatler boyunca internette takılır diyor. I think, bence, this may cause some concentration and health problems. Bu diyor bazı konsantrasyon ve sağlık problemlerine neden olabilir. Hakan negatif bir bilgi verdiği için Hakan'ı eliyoruz. Umut'la devam ediyoruz. People can do a lot of things online. İnsanlar online bir sürü şey yapabilirler. Such as paying the bills, e, faturaları ödemek and doing the shopping ve alışveriş yapmak. So I think it is time saving and more comfortable. Bu yüzden ben onun zamanı koruyan ve daha konforlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani zamandan tasarruf sağlayan ve daha konforlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet, Umut da Asya gibi olumlu bir şey söylemiş. Dolayısıyla cevabımıza ulaşmış olduk. Asya ve Umut. Gülce de zaten burada demiş ki çoğu kişi işte evde oturmayı tercih ediyor ve online e, dışarı çıkmak yerine online oyunlar oynamayı tercih ediyor. Gerçek arkadaşlarıyla iletişim kurmuyorlar. Bu yüzden face to face, yani yüz yüze iletişimde giderek kötüleşiyorlar. Gülce de negatif bir şey belirtmiş. Dediğimiz gibi bizim doğru cevabımız Asya ve Umut olacak. Yani C şıkkı bizim doğru cevabımız. Evet, beşinci ve son sorumuza bakıyoruz şimdi. Read the statements. Aşağıdaki durumları okuyun and answer the question. Ve soruya cevap verin. Sorumuzda diyor ki which of the following, aşağıdakilerden hangisi does not match, uymaz, any of the statements above. Yukarıdaki durumlardan herhangi biriyle uymayanı bulacağız. Burada bazı spor adları var. Yukarıda da durumlar var. Hemen okuyup eşleştirelim ve olmayanı bulalım. The sky is my freedom demiş.
Angelina. E, gökyüzü benim özgürlüğüm. When I am in the sky. Ben gökyüzündeyken I forget all stressful things. Tüm stresli şeyleri forget, unuturum. Stresli şeyleri unuturum diyor. Doing extreme sport is my lifestyle. Ekstrem spor yapmak diyor benim yaşam biçimim. Şimdi gökyüzü dediğine göre burada şıklar arasında paragliding, yamaç paraşütünü görüyorum. Dolayısıyla bu uyuyor. B'yi eliyorum. Devam ediyorum. I prefer being in nature. Doğada olmayı tercih ediyorum diyor. Prefer tercih etmek biliyorsunuz. Şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Prefer'den sonra gelen fiil ing alır. Bunu unutmayın. Doğada olmayı tercih ediyorum diyor. Exploring the mountains makes me happy. Dağları keşfetmek beni mutlu ediyor diyor. Because, çünkü it's challenging. Zor diyor. Zorlayıcı diyor. Watching wonderful views. Harika manzaraları izlemek over high mountains. Yüksek dağlar üzerinden harika manzaralar izlemek diyor is incredible, inanılmaz diyor. Burada dağcılıkla ilgili herhangi bir şık var mı? Hayır, buna uyan bir durumu bulmadık. Devam ediyoruz. Exploring the underwater world. Yer su altı dünyasını keşfetmek diyor is exciting. Heyecanlı diyor and mysterious ve gizemli. I put on my special equipment. Ee, özel ekipmanımı giyer diyor and stay underwater for an hour. Ve bir saat diyor suyun altında kalırım. Özel ekipmanı giyip suyun altında kalıyorsa burada D şıkkında hemen tüple dalış. Scuba diving tüple dalış demek. Dolayısıyla bu da uyuyor. D'yi de eledim. Devam ediyorum. Going on the water. Su üzerinde gitmek diyor. In a boat. Bir bot içinde. Is exciting for me. Benim için heyecan verici. I put on my equipment and clothing. Ekipmanımı ve giysilerimi giyerim diyor. I sometimes feel scared. Bazen korkmuş. Scared korkmuş demek. Korkmuş hissederim. When we travel down the water too fast. Sudan diyor e, aşağı e, hızlı bir şekilde gittiğimizde bazen korkmuş, korkarım diyor yani. Burada rafting'e uyuyor. Bu C şıkkını da eliyorum. Bir bot içinde suda hızlı gitmek falan. Evet, rafting'i tanımlıyor. Dolayısıyla tanımı olmayan motor racing. Motor racing yerine climbing mountain olacaktı. Dolayısıyla A'nın yukarıda karşılığı yok. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.